Evet, Seyyid Bilal Türbesi'ne gelen ziyaretçiler için daha rahat bir şekilde ziyaretlerini yapabilmeleri için daha önce bir mesire alanı talebimiz olmuştu. Çok şükür bu talebimiz gerçekleşti. Bu mesire alanda katkısı olan Batman Valimiz, Gercüş Kaymakamımız ve Batman İl Özel İdare Genel Sekreteri ve yardımcıları, kendilerine saygı ve şükranlarımı iletiyorum. Herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel bir mesire alanı olacak. Gereken bir çalışmaydı. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Allah'a emanet olun, saygı ve sevgilerimle.